Haydi İsoş'um! Haydi İsoş'um!
Geliyor.
Haydi!
Dur oğlum bir geliyor. Al o zaman. İstediğin balık buysa. <laughs> Sen istedin bende de yeri değil.
Ah işte bu be. He, yemin et.
<laughs> Ayağında şal var, içinde mal var. Yiyemezsin babana yalvar.
<laughs> O zaman herkese günaydın.
Bu sefer hani istekliydim. Yani dua da ettim, hani olta elime attım da oraya.
Aynen öyle.
Sen 5 tur sar dedin ya. Dua delek sardım. 5 tur sardım.
Üstünde.
6. sarmadan küt. Allah.
Ah, balık basar arkadaşlar elleme. Allah!
Oğlum kıracak lan.
Oğlum aldı aldı.
Allah.
Aldı lan.
Lan.
Geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine balıktayız. Ama kimlerle? Uzun zamandır YouTube'da olmayan ve kendi haline takılan İsmail amcam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Yıldırım. Seni öpersem çıldırtırım yavrum.
Adamsın.
Makas aldım.
Özlendin.
Özlendik.
YouTube platformunun İsmail amcası.
Sevildik. Saygılar.
Ve bütün platformların ustası.
Selamünaleyküm.
Adamsın kardeşim.
Kankim teşekkür ediyoruz.
Özledin mi bu açılışı?
Evet yani hem YouTube'a video çekmeyi özledim hem de seninle balık tutmayı da özledim.
Adamsın.
Biliyorsun.
Naz.
Hele hele babamla balık tutmak.
Tabii ki hiç tutamadık da. <laughs>
Ama bak ayıp.
Ayıp.
Tuttuk.
Hele hele babamla balık tutmak bambaşka.
Tuttuk.
Sen de olunca. Aa, benim kurşunum mu koptu?
Cansın. Yok, balık almış olabilirsin.
Özledik, balık tutmayı özledik, seni özledik, video çekmeyi özledik.
Çok özlendim be. Çok özlendim be.
Teşekkür ediyoruz biz davet.
Ya ben ayrıca telefonla konuşuyorum, hani biraz olsun özlem gideriyoruz ama YouTube platformunda da çok özlendim kardeşim.
Eyvallah. İnşallah en kısa zamanda döneceğiz. Teşekkür ediyoruz biz davet ettiğin için.
Ne demek kardeşim, her zaman. Başımın üstünde yerim var.
Abi ya deniz balığı kurutacağız diyorum ya.
<laughs> O derece.
Seyret.
Yine iddialıyız.
Seyret.
İsmail amca her zamanki gibi arkadaşlar.
İnşallah abi, inşallah boş dönmeyeceğiz Tintin'im.
Haydi inşallah.
Kanalında arkadaşlara saygılar, selamlar herkese buradan.
Haydi inşallah. İlk yemlik kardeşimden.
Acaba.
Seni tam tanıyamayabilirler.
<laughs> Gözükmüyor muyum? Başladık mı? Videoda mıyız?
Evet.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Herkese bol şans, rastgele diyoruz. Biliyorsunuz şansımız çok gitmiyor bu balık konusunda. Ama iddialıyız.
Net.
Neden? Ekürüm burada. Ekürümü göster.
Döneceğim ona, döneceğim.
Şans öpücüğüm.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Denizlerin kumuyum, balıkların puluyum. Ben de Allah'ın kuluyum. Attım ağzına takılsın boğazına tintinim.
Adamsın. Mehmet sen ne yapıyorsun?
Yok herhalde ya. Basmıştı ama.
Daha gelmedi mi kardeşim?
Yolda Abdurrahmanları geçti.
Bir dakika. Kaldır. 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 Şeyi kaldır. Şeyi kaldır. Oltayı kaldır. Sarma artık. Sarma geldi. Bu ne lan? Akdeniz hamsisi.
Bu ne lan?
Olsun. İlk balık senden kanki.
Olsun abi olsun, hamsi mamsi.
İlk balık benden.
Adamsın.
Benden beklenmedik hareketler.
Aa. Rastgele. Hı hı.
Zaten bırakacaktım. Bizim iş.
Nasıl bırakacak?
Oğlum işimize yarar balık değil. Hadi rast gelsin.
Allah.
Haydi İsoş'um.
Hadi.
Haydi İsoş'um.
Geliyor.
Haydi.
Dur oğlum bir geliyor. Balığı kaç, balığı ürküteceğim oğlum sen yavaş ya yavaş.
<laughs> Yavaş yavaş çek. Yavaş yavaş çek. Sen çok hızlı çekiyorsun ya.
Hızlı mı bu?
Tabii canım, balığı tırmandırayım sen ya.
Ya o zaman yavaşla ama.
Yavaşça kaldır.
Oho.
Yavaş. Gitti. Ah dur dur dur.
Allah Allah Allah.
Kolyoz. Oğlum dur, bana getir.
Allah Allah Allah.
Bana getir.
<laughs> İstediğin balık bu mu?
Ah. Şunu çıkar şunu.
Al o zaman. İstediğin balık buysa.
Ah işte bu be.
<laughs> Sen istedin bende de yeri değil.
He.
<laughs>
Yemin et.
Bu büyük ama ya iki tane.
Helal lan İsoş'uma benim. İsoş'um benim ya. Miyiz?
Ayağında şal var, içinde mal var. Yiyemezsin bu bana yalvar.
<laughs> O zaman herkese günaydın.
Oğlum.
Rastgele. Kolyoz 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 kaldır.
Al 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 al. Al al al.
Kaldır.
Kaldırdık.
Hop hop ulan bu tarafa.
Kaldırdık, sen de indirsen ha.
Adamsın sen ya.
<laughs> Ben kaldırdım.
Harikasın ya. Yüzüyor balık, çek.
Allah Allah.
Tabii aldın.
Ne ağırlaştı lan, yukarı kaldı.
Yapıyorsun ama.
Al içeriye.
Aldım aldım aldım.
Yapıyorsun ama bu sporu.
Adamsın sen ya.
Haydi.
Allah Allah.
Yapıyorum sporu tintinim. Oy tintinim tintinim.
Neymiş ya bu böyle? Fişfiştinin. Günaydın.
Günaydın kardeşim.
Çıkar.
Sarışındı esmerdi. Ne sevdalar yaşadım. Mavi gözlü dilberdi. Hepsinde ayrı bir tat. Hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki İmdat Allah'ım imdat. Aha geldi lan. Harbiden geldi lan.
Büyük mü lan?
Ne tuttun lan?
Orta yollu bir şey birader.
Kubbez tuttun lan, helal lan.
Dosta gider.
Yavaş.
Oğlum harbi basıyor lan.
Yavaş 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 yavaş.
Allah.
Hadi lan.
Salla salla, alacaksın sen de.
Salladık oğlum, salladık.
Dost dost diye diye diye. Lan oğlum nasıl basıyor oğlum?
Uyaramadım bunu fazla.
Bu ne, balon mu?
Güzel güzel, hayır.
3 tane vardır bak buralarda.
Kaç tane var bilmiyorum da bir şeyler var yani net.
Of, iki tane. Bana döndür şimdi.
İki tane var, güzel balık var ama.
Bana döndür, bana döndür, bana döndür, bana bana.
Harbi güzel balık var.
Ucunu bana döndür çabuk.
Harbi güzel balık var. Seni be oğlum be.
Hoppa. Ah iyi, tam burada düştü.
Seni be.
Bir kolyoz bir istavrit.
Varız ama ha.
Helal lan.
Varız, varız.
Vay, her masada.
İsmail Yıldırım Show devam ediyor.
Geliyor. Geliyor.
Adamın işi şov.
Geliyor yavrum. Gel hadi çocuğum. Aman ha kaçma, gözünü seveyim. Oho.
Kaldır. O mercancı ya.
Mercan.
Helal.
Yemesin.
O İsmail Yıldırım.
Balıkları seversem çıldırtırım.
Bakın attım, kendimi attım.
Adamsın.
<laughs>
Gözümüzün önünde. Şu an bu işi hissediyorum şu an son zamanı.
Balon malon olmasın aman ha.
Yok.
En sevmediğim balık türü. <laughs> Ne lan o?
Kolyozu, kolyoz.
Otelya.
Ya.
Ha çocuğum be. Oluyoruz. Dana gibi beslenmiş lan.
Vallahi beslenmiş. Helal lan İsmail amca.
Sağ ol lan.
Çıldırtıyorsun bu balıkları sen.
Çıldırtacağım abi. Sen de çıldırtacağım şimdi ha.
Yemin et.
Gitti mi lan onlar?
Efsane balıklar tuttuk. İsmail amca eline sağlık.
Sağ ol dayım sana.
Şu an kendini biraz vitamin eksikliğinden dolayı besliyorsun.
Aynen biraz bir enerjim düştü.
Çünkü
Takviye alıyorum. Yalnız dikkat et kendine. Takviye aldım mıydı bir yerlere saplamam lazım.
<laughs> sen bir de arkama oturdun ya benim.
<laughs>
<laughs> Ben tam tehlikeli oldum da.
Ben severim böyle arkada. Rahatsın oğlum, ne tehlikesi lan? Ben oğlum minderi bile sallatmam lan kıpırda.
Vallahi billahi. İnşallah şimdiki güzel geçen yemlik avından sonra da inşallah dev balıkları alırız.
Bizim için burası önemli işte tintinim.
Aynen. En önemli burası. Şöyle balıklarımızı gösterelim mi?
Yemli tuttu. Göster. Korkmazlar değil mi?
Yok.
Tamam o zaman.
Yani gerçekten efsane yemlikler tuttuk.
Oo.
Efsane.
Barbun var, mercan var.
Hiç olta atmadım.
Aynen.
İsmail amcayla şöyle marul. İkisi efsane bir iş çıkardı.
Ama ben de tuttum birader. Bu sefer hakkını verdim yani.
Yok tuttun, Allah var.
Yani bu fragman inşallah daha büyüğüne gidiyoruz şu anda.
Evet. Şovu orada yaparız.
Yani hani bu videoyu çekerken keyif aldığım gibi izlerken de keyif almak istiyorum.
Güzel bir sözle kapatırsan çok sevinirim.
Nereyi kapatacağız? Aa, geçiş mi yapıyorum?
Evet.
Söylemeyeyim şimdi, küfürlü babama bırakıyorum. Gezdim dünyayı görmedim böyle bir gam diyorum ben.
Bir de sizden alalım efendim.
Sana doyamadan gidiyorum.
Büyük
İyi kurban oldum lam demiş.
yemin et. <laughs> Adamsın. Haydi bakalım inşallah büyük balık avında da efsane dakikalar, efsane aksiyonlar yaşarız.
Size ne olur ne olmaz demiş. Ben değil ya.
Şu video şöyle izlemeye doyulmaz olur. Haydi bakalım şimdiden rast gelsin.
Babam diyor ki karpuz kabuğu gibi dağılıp gideceğiz lan, yavaş lan Uğur diyor. Babişko kimin babası bu? <laughs> Bu benim babam, evimin direği.
Şu an takımlarımızı hazırladık. Ama öyle bir akıntı var ki efsane bir şekilde 600 gram, şöyle gördüğünüz gibi tam 600 gram ağırlığında melek göz atıyoruz. Avcılığımızı zorlaştırmıyor mu? Zorlaştırıyor. Ama yapacak bir şey yok. İsmail amca bir müsaade et. Yem alalım. Efsane bir kolyozu takacağız. İndireceğiz. Nasibimizi arayacağız. Nasip de varsa her türlü alırız inşallah.
Ama dediğim gibi çok fena şekilde akıntı var. İnşallah güzel balıklar nasip olur diyoruz. Haydi bakalım, ilk yemimiz gidiyor. İkinci oltamızı atacağız. Dediğim gibi onda da 600 gram melek gözü kullanıyoruz. Ona da şöyle güzel bir kolyoz bağlayacağım. Şimdi bir oltamız indi. Bakalım nasip de varsa, iner inmez alırsa efsane olur. Hadi bakalım rast gelsin. Gel bu tarafa, gel bu tarafa. Marul.
Lan.
Marul.
Kıracak lan.
Hadi amca. İsmail amca yapıştırdı arkadaşlar.
Oğlum ben bunu çekemem.
Çok güzel yapıştırdı. Haydi amca.
Vallahi yapıştırdık.
Güzel balık haydi. İndirdi aldı be.
Vallahi.
Nasibi varmış adamın.
Hemen dua etti mi?
Haydi amca. Amca. Bak makinenin sapını şu iki arma oraya buraya sok.
He.
Şey makinenin. Heh, şimdi evet haydi.
Allah.
Heh, balık basarken sen elleme. Allah.
Oğlum kıracak lan.
Oğlum aldı aldı.
Allah.
Aldı lan.
Lan.
Haydi amca. Heh, heh. Baştan sona sen çek haydi.
Yok lan el çekemiyorum.
Çekersin çekersin haydi.
<laughs> Oğlum çok yükleniyor lan.
İlk nasip geliyor. O İsmail Yıldırım. Balıkları çıldırtırım dedi. İlk nasip geliyor. Haydi bakalım.
Al biraz çek be.
Haydi ha.
Çek lan oğlum, oğlum, oğlum çok güçlü lan.
Haydi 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 haydi. Haydi.
Tamam.
Oo.
Oğlum çok güçlü lan. Allah.
Hadi. <laughs>
Oğlum ne diyor lan bu? Oo. Abi yorulmak bilmeyecek bu. Tintin.
Haydi amca.
Oğlum kıracak lan.
Kırmaz kırmaz haydi. Ha, öyle kaldıracağım pompa.
Pompalatma ki.
Allah.
Pompalatsa. <laughs>
Allah. Haydi.
Oğlum vargı kıracak bu.
Haydi.
Oğlum. <laughs> Mehmet.
Haydi. Marul bir geç lan.
<laughs> Gel.
Ben çekemiyorum.
Gel lan.
Midem kötü.
Vallahi mi? Yat o zaman.
Sen oğlum kaçırır çek, sen alsana balığı.
Gelen mi?
Gel oğlum çektirme lan. Çok güçlü lan.
Çek bakalım biraz hadi ya. Çekersin amca ya.
Çekeyim biraz öyle.
Seni çekmeni istiyorum ben hadi.
Yoruldu.
Haydi. Heh. İşte öyle haydi. Heh.
Oğlum. Al abi al.
Oh.
Al yemin ediyorum bu bir yer kıracak ya.
Tamam biraz dinlen.
Dinlen biraz ya.
Şuraya gel. Kamera. Değişmeli yapıyoruz. İsmail amca yoruldu.
Lan Mehmet dedi, o ettim lan dedi. Bir de yakalayayım dedik ya.
İner inmez bir almıyorum dedi. Vallahi aldı.
5 tur sar dedi. Bir sardım zar.
<laughs> Elindeyken aldı.
İnşallah kaçırmayız. Çok güçlü ha.
Çok güzel balık.
Ne bak lan.
Haydi bakalım.
Yoruldu hem biraz.
Makinemiz Socorro 8000. Kamışımız Okuma Kavalla.
Makinemiz Socorro.
Haydi.
Tintine İsmail amcası da şimdi Socorro. Oluyor.
Sen dinlendin herhalde, gel bakalım. Gel, sen ektilik yapmaya başladın, gel.
Oluyor. <laughs> Yavaş oğlum. Lan bir boşluk da verme lan.
Haydi. Adamsın haydi.
Hadi oğlum.
O bir İsmail Yıldırım. O affetmez. O affetmez. Vallahi bildin sen bu işi ha. Adamsın haydi. O bir İsmail Yıldırım. İlk nasip geliyor arkadaşlar. Haydi. Marul çarşaf gibi oldu.
Denizde çarşaf gibi. <laughs>
Düz marul gibi oldu marul. Bitti.
Yapayım dostlar.
He?
Yapayım.
Amca yavaş. Çok kaldırma. Heh. Aynen. Boşa getirdim. Heh. Aynen. İki.
Al amcam biraz sen.
Hele montunu bir çıkar gel çabuk.
Allah. Evet büyük lan. Oh. Allah'ım içine dursun ya.
Gel buraya gel, kaçmak yok gel.
Dur lan dur, telefonla şeyi çekedik mi? Ne kaçmaz oğlum ben.
Bak yapacağın iş bu. Kasına koy. Bak.
Asıklayan mı?
Heh.
Dur oğlum oğlumuzu ayağımı.
Oh oh.
Çok güçlü lan.
Gel.
Oğlum dur. Biliyorum.
Hadi oynaşmayın, çekin şu balığı ya.
Lan çeken biliyorsun lan. Bak görüyorum nasıl konuşuyor.
Heh, bak şuradan şuradan şuradan.
Lan buradan daha iyi oluyor.
Burada heh. Kaldır, inerken sar. Heh. Aynen haydi bakalım. Haydi İsmail amcam.
Uf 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 uf.
<coughs> Sakin. Sakin sakin sakin.
Sakinim.
Yavaş yavaş.
Kepçe küre hazırla.
Ben alacağım onu, sıkıntı yok. O iş bende.
Gözüküyor mu?
Allah. Oğlum bu ne lan?
Haydi. Yok burada. Gözükmüyor da. Haydi İsmail amcam.
Oğlum adam boş vermek hiç.
Tam yorul bugün haydi.
Vallahi yoruldum zaten.
Yorul yorul haydi.
Geç bakalım biraz yorum.
Haydi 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 haydi, yok der geç.
Oğlum kolum kesti lan.
Devam.
Oğlum bileğim kesti lan.
Haydi haydi haydi. Haydi canım az kaldı, hadi dayan.
Oğlum.
Dayan dayan az kaldı.
Ne dayanıyorum oğlum.
Hadi amca. Hadi amca. Hadi amca.
Oğlum çek. <laughs> Lan amca.
Biraz daha gir araya.
Lan amca sikerim.
<laughs> Gir araya, gir gir gir. Gir. Git arkaya git biraz. Heh. Heh.
Böyle diyeyim lan ayağım uya.
Heh. Haydi bakalım. O bir İsmail Yıldırım yorulmaz. Yorulmaz o adam.
Yükleniyor.
Haydi.
Yükleniyor.
Az kaldı haydi.
Görüküyor mu lan?
He he görüktü haydi.
Nerede görün lan?
Sar sen sar.
Oğlum kolum ağrıdı gel lan.
Haydi haydi haydi.
Lan gel.
Haydi. Amca hadi hadi.
Lan haydi. Lan haydi.
Almam. Ben vallahi kaçarsa kaçsın hiç umurumda değil. <laughs>
Kaçırır mıyım ben onu?
Hep böyle kaçak. Aa geliyor geliyor geliyor.
Aha.
Paşa geliyor. Ey. Arkadaşlar. Bakın aşağıda. Salına salına geliyor. Harika. Şunu tut bakayım kardeşim şöyle şuradan bizi. Sar, sar geldi, sar. Paşa geliyor bak. Paşa geliyor, paşa. Sen kamera tutmayı özlemişsindir.
Tamam mı?
Tamam, yeter.
Of.
Tut şunu.
Of.
İsmail Yıldırım.
Hadi yo.
Ben İsmail Yıldırım.
Oğlum bu ne lan? Of be. Nasibim be. Tintin kaçırma aman ha. Tintin kaçırma. Kaçarsa bir arkasından git. Hadi.
Woohoo!
İşte bu.
İşte bu be.
Maşallah be.
İşte bu.
Vallahi işte bu. Oh.
Bırak oltayı bakayım şöyle.
Allah.
Dur, dur amca. Al oltayı oradan. Heh. Bak. Sok elini şuraya. Şu elini. Sok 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 sok. İyi sok, iyi sok, iyi sok, iyi sok.
Hadi ölüyor.
Yukarıdan tut. Oğlum benim tut.
<laughs>
Ay yavrum be.
Ne lan bu? Kuzu maşallah kuzu.
Helal lan.
Hadi ölüyor.
Çok güzel be.
<laughs> Vallahi güzel ha.
Hava anamın şansını attık.
Vallahi bak hadi ya.
Çok şükür. İnşallah afiyetle yer. Şifa olur ona.
Kaç kilo var lan bu?
Koca oğlum benim.
Oh. Bir de benim oğlan öpsün öyle. <laughs>
<laughs> Ama devam. Haydi rast gelsin. Zaten. Tamam. İsmail Bey'den elinden bakım. Ne diyorsun İsmail Yıldırım?
Portakalı soyamadım. Kenarında gezdirdim, içine koyamadım Tintin.
Yemin et.
Senden yok birader. Yani
Beyefendinin keyfi yerine geldi. Biraz uyudu.
arkadaşlar birazcık uykusuz ve aynı zamanda da bir tık açtım.
O yüzden bir deniz tutma durumu yaşandı, bir uyuma durumu yaşandı ama cam gibiyim şu an.
Şu an son meradayız. Tral indirdik. Bir tane tralımız vardı.
Ve güneş de yok. Mis gibi şu anda. Yani ne soğuk ne sıcak, ılık bir hava var. Güneş tepemizde olunca çarpıyor, yakıyordu. Mis gibi zemin güzel, saha güzel. Balığımızı da aldık nasibimizi. Varsa ötesi onu da yaşarız yani, bakalım.
Aynen. Beklemeye devam.
Kendi elimle sen portakal yedireyim mi?
Ver bakalım bir ya. Yeme videosu olsun bu ya.
Al bakalım. İyi ya.
Ya Uğur'cum bir gün de böyle yeme içme bir koya moya adaya madaya gidelim. Bir bakım olsun ya hani.
Ne lan?
Adamcağız evden getirdiği portakalla bizi besle canım, icap eder mi şimdi?
Her zaman kardeşim ya.
Hani sen mutlu musun yani Uğur'un teknesine Mehmet'le babası gitmiş de bir yiyecek bir şey bulamamış da evden götürdükleri portakalı ye derlerseler mutlu olur musun?
Hı. Derler mi?
Demezler.
Yemin et.
Gerçi sen tekneye bindik ha.
He.
Derler derler diye bir şey var.
Derler.
<laughs>
Efsane avın sonuna geldik.
Çok
Benim hayatımda değer verdiğim iki tane güzel insanla beraber efsane bir av oldu.
çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sen de bizim için değerlisin. Biz de uzun zaman olmuştu. Gerçekten bir seneye aşkın balığa gitmiyorduk.
Evet. Bir seneye geçti oğlum.
Bir kere gittik, onu da tutamadık. Çok keyifliydi, zevkliydi. Yemliklerimizi tuttuk. Hep beraber çektik demek isterdim. Ben izledim.
<laughs>
Ama bu ortamda, bu atmosferde bulunmak bile, denizin havasını solumak, güneş altında bulunmak çok güzeldi.
Evet gerçekten.
Bize bu videoda yer verdiğin için ve bizi davet ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Başımın üstünde yerim var babacığım.
Bir daha davet edersen yine geliriz.
Kardeşim benim. Her zaman kardeşim.
Eğer arkadaşlar da isterse yani.
He, aynen bu yorum, o zaman bu videonun altına yorum alalım bakalım.
Yani gel derlerse geliriz yani.
Aynen.
Yakın bir video istiyorlar mı?
Bizi balık tutmamızı isterlerse geliriz abi. Sağ ol Tintin, teşekkür ettim.
Ama bugün gerçekten destan yazdın diyebilirim.
Nasibimmiş. Ama yemli tuttuk.
Yemlikleri tuttun.
Balığımızı da aldık, kuzumuzu.
Harikasın ya.
Gerçekten bu sefer hani istekliydim. Yani dua da ettim, hani olta elime attım da oraya.
Aynen öyle.
Sen 5 tur sar dedin ya. Dua delek sardım. 5 tur sardım.
Üstünde.
6. sarmadan küt.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana.
İlahi adaletin gücü.
Olta elindeyken o balığın vuruşunu hissetmek her zaman nasip olmuyor.
Evet.
Bu sana nasip oldu yani.
Aynen bir anda nasip oldu.
Hani ben her gün denizdeyim. Oltalar kamışlıkta durduğu için nasip olmuyor.
Hani attın bekliyorken değil de attığında vurarken.
O abi elindeyken vurdu.
Aynen
Ha.
Yani tasma vurmak nasip
elimdeki.
O zaman bu videodan sonraki videoda bu balığı yeme videosu mu acaba?
oldu. Yapalım mı?
Ne dersin?
Kanka bu videoda ne kadar like gelirse ne kadar
1500 yorum üstüne Kaç?
Fark etmez. Kalpten yorum yapsınlar.
Evet, evet tamam.
Kalpten like atsınlar.
Canına ne istersek biz devam.
Gerisi bizden. Aynen.
Pişirip yiyeceğiz nasıl olsa videoya dökeriz yani.
O zaman kapanışı ben yapmayayım bugün ya. Sen özlemişsindir ya.
Yok canım.
Sen özlemişsindir ya.
<laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Samimi yorumlarınızı, eleştirilerinizi yaparsanız seviniriz. Fish Fish Tuning ile beraberdik bugün. <laughs> Kendinize çok iyi bakın babacığım.
Herkese selamlar, saygılar. Hoş kalın, dost kalın.
Allah'a emanet olun.
Adamsınız.
Kendinize iyi bakın.